Merhaba arkadaşlar. Öncelikle herkese iyi oyunlar, iyi eğlenceler. Protegit tantanası bitti. O güzel etkinlikti. Bitti. Şimdi geldi Agatus etkinliği. Agatus etkinliği bize ne veriyor? E, dört tane tasarım gemi, D P Link pet ekipmanı, e, ayrıca üç tane, daha doğrusu dört tane Solace Plus için modül, kararlı modüllerden bir işe yarıyorlar mı? İşte gemiyi yeni almış, modül olmayan insanlar için gayet iyi. Bu arada şurada Agatus çıktı. Agatus'u da keselim. Ee, onun haricinde verdikleri zaten şöyle hem neyse Agatus'u patlattılar. Şöyle göstereyim. Şöyle çağrışım çipi veriyor. yüz tane iki bin hakiki yongasına beş kere alabiliyorsunuz. İşte Solace Plus'ın kalkan modülü, hız patlaması, bundan limitsiz alabiliyorsunuz. Galaksi kapısı seyahat birimi, bu ne işe yarar? İşte galaksi kapısını açtınız, elle yapmak istemiyorsunuz, işe al diyorsun, gönderiyorsun. S P C Rock sıfır bir Solace Plus'ın, e, roket modülü, beş para etmez. Kararsız parça, e, bundan da işte on çarpı beş alıyorsunuz elli tane. Bu ne işe yarar? Hemen şöyle onu da göstereyim. Stabilizasyona geliyorsunuz buradan. Sta-, işte gördüğünüz gibi modülü stabilize etmeye yarıyor. Onun haricinde neyimiz var? Ee, H P N P C sıfır bir dediğim gibi Solace Plus'ın D P modülü, Solace Plus'ın hız modülü. on üç D P veriyor, yedi hız veriyor. Ee, Tyrannos Sentinel tasarımımız var sekiz bin hakiki yongasına. Yine on beş bin hakiki yongasına Tyrannos Spectrum. Keşke Spectrum Plus olsa da bir işe yarasa. Yani on beş bin istediğine göre. Ee, Citadel Plus'ım var. Bunu alacağım. Artı Asimov Pusat Plus var. on beş bine bunu da alacağım. Dediğim gibi D P Link Pet ekipmanı var. on bine bunu mutlaka alın. Ee, V S'lerde, P V P'lerde çok işinize yarayacak. Onun haricinde ne işe yarıyor hakiki yongası? Şurada sezon biletinde, görevlerde iki yüz yetmiş puanlık hakiki yongası görevimiz var. Hali hazırda da buraya gelmişken şöyle söyleyeyim. Ee, sezon bileti etkinliği ne gelen bu Paladin gemisi var ya, yeni çıkarttılar gemi. Çöp. Yani bunu yapacaklarına sabun yapsalar, askeriye dağıtsalar, askerler bununla işlerini görse mis gibi olur. Neden diyeceksiniz? Geminin bir tane yeteneği var. Şu alanda, yani şu droidlerin çevresindeki bir alanda üç nokta yetmiş beş saniye bir ateş çıkartıyor. Adam gibi bir vuruş yok vesaire bir şey yok.
Ee, o alanda bir vuruş yapıyor. İşte o alanda yaptığı vuruşta üç nokta yetmiş beş saniye süre hiçbir işe yaramıyor. İşte yüzde elli kaçınma gibi bir şey mi veriyordu? Öyle bir şey. Onun haricinde diğer özelliği işte sıfırdan yüze çıkartıyor seni. D P'ni işte tam patlayacakken geri yüze çıkartıyor. O bir tık iyi ama gemi geleceği zaman dedikleri şuydu: dört modüllü gelecek. Gemi üç modüllü geldi. Gemi geldi. Gemi öyle bir bukla geldi ki yani ee, şunu kesmeye gidelim hemen. Gemi öyle bir bukla geldi ki gemi işte hız modülü atıyorsun, gemi bir anda dokuz yüz hızlı oluyor. Ondan sonra onu düzelttiler. Hani dedik acaba Orcus gibi bir yetmiş beş mi alıyor gemi? O da yok. Yani bu gemi ne amaçla yapıldı, ne için yapıldı belli değil. Yankıda da işe yaramıyor bu gemi. Yani işin garip tarafı. Cidden yankıda da bir işe yaramıyor. Bu arada botların yüzünden tutup vurabildiğimiz iki tane, her neyse velhasıl kelam. Ee, gemi beş par etmez çöp bir gemi. Hani nasıl Liberator Plus'ı çıkarttılar, çöp bir gemiydi. Bu da o şekilde çöp bir gemi oldu. Ha, aldık, duruyor. Maksat <laughs> muhabbet olsun diye aldığımız bir gemi. Başka hiçbir şey değil. Ee, bunun haricinde işte ebedi etkinliği vardı. üç yüz on altıncı kata geldik burada. Ebedi Hükümdar unvanını aldık. beşinci olup. İşte dört tane modül aldık X D on. Hepsinden birer tane. Sarı, kırmızı, mavi, yeşilden. Ee, dahası yani şu, bu oyun açılalı on dokuz sene oldu. on dokuz senede şu oyuna yapılan tek şey son zamanlarda en mantıksız zam. yüzde iki yüz elli gibi bir zam yapıldı. Yani şuradakine on dokuz T L alıyorduk diye hatırlıyorum. on dokuz doksanla oldu elli dokuz doksan. Yani bu ne demek? Buraya biz size kırk T L zam yaptık demek. Bir tane Audi yüz yetmiş dokuz T L veya iki yüz on dokuz T L gibi bir rakama geliyordu. İşte kredi kartınızı kaydederseniz yüz yetmiş dokuz T L gibi yüz yirmi bir indirimle alıyordunuz. Şu an bir Audi beş yüz T L. Yani böyle saçma sapan bir zamdan sonra oyuncuların ne yapacağını ümit ediyorlar, merak ediyorum. Şu an zaten in-, insanlar V I P'lerini stokladı, e, Uridium indirim paketlerini stokladı, katlayıcıları stokladı ki herkes aynısını yaptı. Yani yeni başlayan oyuncu başlamasın daha iyi.
Ha, ondan sonra yok işte millet hesap satıyor vesaire gibi konuşmalar yapılıyor. Ha, şu an en mantıklısı hesap almak. Ve varsa içinde premium'u daha iyi. Yani şu şartlarda alınacak bir şey değil ya. Cidden şu şartlarda, şu oyunda ne premium, ne katlayıcısı, ne vesairesi. Ve özellikle özellikle Odyssey, Asmodeus'u hiç alınmaz. Neyse arkadaşlar, e, bunu burada sonlandırıyorum. Tekrardan böyle bir etkinlik geldiği zaman veyahut da buradan modüllerimizi, tasarımlarımızı aldığımız zaman tekrardan bir video atarım sizlere. Hem tasarımları görürüz, hem bendeki diğer tasarımları da göstermiş olurum. Şimdi kendinize iyi bakın. Beğenip abone olmayı da unutmayın sizlere zahmet. Görüşmek üzere.